Canım ailem, ne kadar güzel bir şey ya zengin olmak. Artık Kerem Komiser ailesi çok zengin ya. Süper bir şeymiş zengin olmak. Yaşasın. İşte bu.
Harbiden babacım ya, iyi ki zengin olmuşuz, çok mutluyum ya, çok.
Ay gerçekten Keremcim ya, artık tırnaklarımı yaptırabiliyorum. Güzellik salonuna gidebiliyorum. İstediğim kıyafeti de alabiliyorum. Yaşasın.
E tabi canım, bu kadar parayla bütün şehri bile satın alırız. Artık şehrin en zenginleri biziz ne de olsa.
Aynen öyle, aynen öyle. Kop Yusuf kop, yaşasın.
Kerem hayatım, bu kadar zenginiz, artık polislik yapmasam mı? Hep evde mi olsan hayatım ya? Seni çok özlüyoruz ne de olsa.
Aslı her şeyde para değil yani, bu şehrin güvenliği de önemli. Yani söylemesi biraz ayıp ama yani şimdi benden iyi polis mi var? Bu şehri benden iyi kim koruyabilir? Yani biraz hava atıyor gibi gelebilirim size ama yapacak bir şey yok. Ben olmazsam bu şehre sürekli soygunlar olur. Kötü insanlar gelir, ele geçirirler. Her ne kadar çok zengin olsak da polisliğe devam etmeliyim yani.
Peki madem canım kocacığım, sen en doğrusunu bilirsin.
Harika ya zengin olmak, harika.
Yusuf oğlum git biraz şehri kontrol et bakalım. Yardıma ihtiyacı olan biri olursa falan git yardım et. Ne de olsa çok paramız var. Dilenen birini görürsen falan para ver oğlum.
Aynen oğlum, istediğin kadar verebilirsin. Ne de olsa artık çok zenginiz.
E peki madem, tamam, ben şuradan biraz para alıp gideyim o zaman. Bu kadar param varken sadece yardım edemem, hava da atmalıyım insanlara. Ama annemle babama söylemeyeyim, yoksa anlarlar, kızarlar.
Oo arda, bu araba ne lan? Allah fakiri seni. <laughs> Bir benim arabama bak, bir de kendi arabana bak. Allah fakiri. <laughs>
Rüzgar kardeşim iyi de benimle neden dalga geçiyorsun? Param buna bitti yani, ne yapayım? Evet senin araban çok güzelmiş, ben de ona binmek isterdim ama param yetmedi.
Yetmez tabii pis fakir, yeter mi hiç? <laughs> Böyle arabalara sadece benim gibi zenginler binebilir, senin gibi ezikler değil. <laughs>
Rüzgar vallahi kalbimi kırıyorsun, çok ayıp ediyorsun bana. Ben bu arabayı alabilmek için yıllarca para biriktirdim, yıllarca çalıştım. Her Allah'ın günü geldim bakkalımı açtım, burada eşek gibi çalıştım.
E işte şimdi doğru konuşmaya başladın. Aynı eşek gibisin eşek. <laughs> Ben de bu güzelim arabayı baba bana alır mısın dedim, aldırdım. <laughs> Babam da gitti direkt aldı bana, hiç çalışmama falan gerek kalmadı, senin gibi eşek olmadım. <laughs>
Ya ne alakası var, ne alakası var, ben kendim çalıştım, azmettim, aldım. Sense baba parası yiyorsun, benimki çok daha değerli. Alnımın teriyle aldım ben bu arabayı.
Ya kes, başlarım aldırana terine de şimdi senin. <laughs> Fakir arda fakir. <laughs>
He, ne oluyor bu gülme sesleri de nereden geliyor? Bir gidip bakayım bakalım. He, ne oluyor burada? Arda abi, Rüzgar abi. Rüzgar abi neye gülüyorsun bu kadar? Bize de söyle, biz de gülelim.
Bana gülüyor Yusuf, bana gülüyor, arabama gülüyor.
Başka neye gireceğim Yusuf'cum ya, şuna bak ne kadar fakir, her gün çalışmak zorunda para kazanmak için, karnını doyurmak için. <laughs> Bir benim arabama bak, bir de şunun arabasına bak, pis fakir. <laughs>
Rüzgar abi ayıp ediyorsun ama yani adam bak ne kadar güzel çalışıyor, parasını kazanıyor, evine yemek götürüyor. Sen niye dalga geçiyorsun ki bu adamla şimdi, mis gibi çalışmış, arabasını da almış yani.
Boş ver Yusuf, boş ver kardeşim, ben alıştım artık.
Sana ne oluyor lan bücürük, küçücük boyunla bana ne yapacağımı mı söylüyorsun? Ey seni tokadı bir vururum şimdi görürsün.
Arkadaşlar sizce kötü mafya gerçekten öldü mü? Lütfen yorumlarda tahminlerinizi yazın. Doğru cevap veren birinin yorumunu sabitleyeceğim. Bu arada bütün yorumlara da kalp atıyorum. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenin. Lütfen arkadaşlar.
Sen kimsin lan ne yapacağımı söylüyor bana, kimsin?
Hemen Arda abiden özür diliyorsun, anladın mı? Hemen!
Allah Allah, artiste bak, dilemezsen ne yaparsın lan?
Bunu sen istedin. Görüyor musun paralarımı? Görüyor musun? Arabanı satın alıyorum. Ve Arda abiye hediye ediyorum. Artık onun iki arabası var. Senin hiçse araban yok.
Ne, nasıl yani, bu araba Arda'na mı olacak? Hayır, benim arabam kalmayacak, ne yapacağım, kızlara neyle hava atacağım?
Yusuf kardeşim sen ciddi misin? Bana bu iyiliği yapacak mısın gerçekten? Ama buna hiç gerek yok, paranı boşuna harcama.
Boşuna harcamıyorum Arda abi. Sen bu Rüzgar denilen heriften çok daha fazla hak ediyorsun bu arabayı. Benim zaten çok param var. Boş ver. Görmüyor musun kolyemi, saatimi falan? Bu araba artık senindir. Hayırlı olsun. Kazasız belasız kullan inşallah.
Çok sağ ol Yusuf kardeşim, adamın dibisin, çok sağ ol. Bu araba benim hayalimdi, çok teşekkür ederim arkadaşlar, lütfen teşekkür edin Yusuf'a. Yaşasın ya, yaşasın.
Hayır.
Ya kardeşim biraz daha anlayışlı olsan ne olur, ölür müsün he, ölür müsün?
Ay evet, zor durumdayız diyoruz, lütfen ya.
Bana ne kardeşim, bana ne, ben hayır kurumu muyum? Çıkın evimden, bana ne? Tam üç aydır kira ödemiyorsunuz.
Ya tamam ödeyeceğiz diyoruz lütfen ya, bizi evden kovarsan gidebileceğimiz hiçbir yer yok. İki tane çocuğumuz var, ne yapalım yani, sokakta mı yaşayalım?
Ay lütfen biraz daha zaman verin lütfen.
Bana ne, bana ne, ben size yeterince zaman verdim. Artık evimden çıkmanızı istiyorum.
Ulan yazıklar olsun, yazıklar olsun.
En iyisi gideyim bir abime bakayım. Belki bir şeye falan ihtiyacı vardır. Sıkışmıştır, söyleyemiyordur. Bir gideyim paralarımla. He, ne oluyor burada? Sen de kimsin be? Ne işin var abimlerin kapısında? He? Ben ev sahibiyim, ev sahibiyim. Abin kiralarını ödemiyor. Atacağım onu, atacağım. Hadi lan orada, sen kime atıyorsun? Sen benim abimi ve eşini hayatta atamazsın bu evden, anladın mı? Yo, gayet de atarım, gayet de atarım. O da kirasını ödeseymiş, ödeseymiş.
Kerem boş ver kardeşim, yapacak bir şey yok. Sokakta kalacağız artık. Şu sıralar durumlarımız biraz sıkıntılı. Çok az paramız var. Yapacak bir şey yok, ödeyemedik, haklı adam.
Biraz daha zaman istedik ama vermiyor, ne yapalım yani, evet haklı, sokakta yaşayacağız.
Ulan senin hiç mi acıma duygun yok ya? Hiç mi yok? Bunların iki tane çocuğu var. Nasıl sokakta yaşasınlar lan? Ne olurdu sanki biraz daha zaman versen he? Yeterince verdim, verdim ben zaman, verdim. Yine ödemediler, yine ödemeyecekler, yine. Al bakayım sen şu paraları. Ben bu evi satın alıyorum ve abime veriyorum. Bu ev artık abimin, senin değil. Evet, evet, işte bu. Zengin oldum, zengin oldum. Evin değerinden on kat fazla para var. Aynen, o paralar da susman için. Hadi yallah buradan.
Lan Kerem kardeşim, sen adamın dibisin ya. Seninle gurur duyuyorum. İyi ki senin gibi bir kardeşim var.
Ay evet Kerem ya, gerçekten harikasın. Keşke Kemal yerine senle evlenseymişim of.
Hayır, bu iş burada bitmeyecek Kerem. Beni öldürdüğünü zannediyorsun. Ama ben ölmedim. Benim paralarımı çalıp çok zengin oldun. Ama bu işe bir dur diyeceğim. Onun yüzünden beş kuruş param kalmadı. O ailesi çok zengin oldu. Ama bunun intikamını alacağım. Bu işe bir dur demenin vakti geldi. Kerem ve ailesi ölecekler. Gelin.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Şimdi size sorular soracağım. Bilemeyen sıfırı alır, sınıfta kalır.
Bugün kimse sıfır almayacak, öyle bir dünya yok. Sen boş konuşuyorsun Baldi.
Ne diyorsun lan sen? Hergele sıfır verirsem sıfır alır, sınıfta kalır. Ne diyorsun lan?
Yok yok, bir şey demiyorum, dersin sonunda görürsün.
Söyle bakayım Yusuf, çok merak ettim. Ne dedin sen? Neyi kastettin?
Ya Baldi kaç aylıksın sen ya, Allah Allah, Allah'ım yarabbim, ders sonunda söyleyeceğim işte, çatlama.
Ulan Yusuf, ben sana sorardım da neyse, sorulara başlıyorum. Kamil oğlum senden başlayacağım. Hazırsan başlayalım.
Hayır öğretmenim, hazır değilim. Başlamayalım yani.
Hadi lan oradan, lafın gelişi öyle dedim. Söyle bakalım, hemen cevap ver yoksa sıfır alırsın. on beş artı yirmi bir kaç eder oğlum?
Şey on beş artı yirmi bir, of çok zor soru, kırk yapar kırk. Baldi'nin kırkıncı yaşı kutlu olsun.
Seni sersem kırk yapar mı hiç arkadaşlar, yorumlarda yazın doğru cevap ne, Kamil de öğrensin. Sıfır aldın Ali oğlum, sıra sende.
Of keşke bütün gece Valorant oynamak yerine ders çalışsaydım, ben de sıfır alacağım.
Rahat ol Ali ya, ben dersin sonunda sürprizi patlatacağım, sıfır falan almayacak kimse, merak etmeyin.
Söyle bakalım oğlum, ambulansın numarası kaçtır?
Öğretmenim ambulansın numarası şey ee, bilmem ki yüz yirmi beş mi?
Ulan seni sersem sen de sıfır aldın, sen de sıfır aldın lan. Keko oğlum sıra sende.
La yeter ya, yeter, sürekli bana geliyor ya sorular, yeter ya, bıktım ya. Ulan zaten otuz beş yaşıma geldim, hala okuldayım ya, sürekli sınıfta kalıyorum, yeter ya, bana soru sorma öğretmen, yüz ver geçir ya.
Çok konuşma lan, soruya cevap ver. Biri sana on beş lira verdi, diğer kişi de kırk beş lira verdi. Ne kadar paran oldu?
Vallahi öğretmenim nereden bileyim ne kadar param oldu benim. Parayı verdilerse ben gider direkt bütün parayla ne kadar kola ne kadar çekirdek alabiliyorsam onları alırım. Parayı saymam ben.
Ulan sen de sıfır aldın lan, şu sınıfa bak, bir tane düzgün çocuk yok, herkes sıfır alıyor. Bebek Sonic.
Efendim öğretmenim efendim.
Sıradaki soru sana evladım. beş kurabiye aldın marketten, on kurabiye de pazardan aldın. Eve gidince kaç kurabiyen olur?
Şey öğretmenim eve gidince hiç kurabiyem olmaz. Yoğurda hepsini yiyeyim. Çünkü ben kurabiyeye bayılırım. Eve gidene kadar dayanamam. Hepsini yiyeyim.
Ana ben en iyisi kaçayım ya, bu beni de yer şimdi.
Ulan sınıfa bak, gerçekten kafayı yiyeceğim şimdi. Bir tane sıfır almayan yok, delireceğim. Elif kızım bari sen bilsen, zekisin.
Ee, şey tamam öğretmenim sorun inşallah bilirim. Of ya çok korkuyorum.
Kızım Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ay öğretmen bana çok zor soru sordu. Öğretmenim şey Türkiye'nin başkenti sanırım Türkiye midir?
Lan geri zekalı, Türkiye'nin başkenti nasıl Türkiye olsun? Türkiye şehir mi kent mi? Allah'ım delireceğim. Sıra sende Yusuf.
Hadi öğretmenim sorun gelsin bakalım.
Oğlum para mı daha önemlidir zeka mı?
Tabii ki de para öğretmenim.
Hadi lan oradan, tabii ki zeka daha önemlidir. Sen de sıfır aldın, para nasıl daha önemli olsun?
Öğretmenim ben size şöyle söyleyeyim, benim çok param var, ben derse girmeden önce okulu satın aldım. Yani siz artık benim çalışanımsınız, size maaşınızı ben veriyorum. <laughs> Ve sınıfta sıfır verdiğiniz herkese ben de dahil yüz vermezseniz eğer sizi kovarım, sokakta yaşarsınız.
Ne canım evladım, okulumu satın aldın ne?
Aynen öyle öğretmenim, şimdi hangisi daha önemliymiş, para mı zeka mı? Doğru cevap vermezseniz kovulursunuz, dilenci olursunuz ona göre.
Evet oğlum sen haklıymışsın, para çok daha önemliymiş canım oğlum benim. Herkes yüz aldı, herkes Yusuf sayesinde.
Ulan Yusuf helal olsun kardeşim, yine yaptın yapacağını, helal olsun. Aynen ya Yusuf adamın dibisin.
Ola yaşasın ya yaşasın ya, Yusuf sayesinde sonunda sınıf atlayacağım, ilk defa yüz aldım ya oley.
Ay Yusuf harikasın, akşam beni bir yerlere götürmek ister misin? Sen de sevgili olmak, evlenmek istiyorum. Yusuf adam da geysi yayan değil.
Ama bu nasıl olur kötü mafya, sen ölmemiş miydin?
Evet ya sen ölmüştün.
Demek ki ölmemişim değil mi Kerem? Ölmemişim. Buraya intikam almaya geldim. Seni ve bütün aileni öldüreceğim. Benim öldüğümü sanıp bütün paramı aldın, zengin oldun. İşin bitecek Kerem.
Hayır yalvarırım sana, yapma bunu ne olur. Acı bana, bütün paramızı veririz sana, lütfen geri veririz.
Hayır ben bir daha fakir olmam, hayır Kerem ölürüm daha iyi.
Sizi öldürüp paralarımı geri alacağım zaten. Hem de intikam almış olacağım. Son duanızı edin.